Obje renklendirmelerini yaparken Object Properties başlığı altındaki Outline ve Fill üzerinden temel renklendirme işlemlerimizi yapabileceğimizi söylemiştim. Bunları biraz daha detaylandırmak, farklı renk panellerini incelemek için, farklı renk panelleri üzerinde çalışabilmek için Fill bölümünde, Stroke'da More ile diğer ayrıntılı renk düzenleme penceresini açabiliriz. Bunu ayrıca Object Properties paneliniz eğer açık değilse sağ alt köşedeki gövde veya stroke renklerinin herhangi birinin üzerine tıklayarak bu pencereyi açabiliriz. Bunun için hemen nesnemizi seçelim ve daha sonra gövde rengine şöyle çift tıklıyorum. Uniform Fill penceresi karşımıza geliyor. Paletler bölümünde açık olan paletlerimizi bir önceki videomuzda incelemiştik. Kısaca tekrar edelim. Spot renkler bölümünde özellikle Pantone ve Pantone Plus başlığı altındaki Solid Coated ve Solid Uncoated Pantone renkler üzerinde kullanmış olduğumuz renkler. Bunların haricinde baskı teknikleri de değişmek şartıyla farklı diğer Pantone renk şekilleri veya diğer Pantone gibi H K S veya Roland gibi farklı renk paletlerinde çalışmalarınız içerisinde kullanabilirsiniz. Diğer bir seçeneğimiz mikser kartı var. Bu mikser kartı içerisinde bulunan renk düzenlemelerinde burada görmüş olduğumuz silindirik içerisinde bulunan renkler arasında bir beşgen noktalar belirlenmiş. Bunu hemen sağ tarafta bakın görebiliyoruz. Bunu ayrıca komplement renkler de seçilebilir bu seçim için. Bu seçilmiş olan renkler üzerinde alt tarafta yeni bir palet oluşturulması sağlanıyor. Ve buradaki paletlerden renk tonlarından beyazdan rengin kendisine doğru geçen tonlamaları farklı farklı kullanabilirsiniz. Bu lighter, darker seçeneğiyle rengin kendisinden siyaha doğru bir seçenek olabilir. Veya buradaki diğer seçenekleri de seçerek renk karışımlarını burada görerek çalışmamız içerisinde rahatlıkla kullanabiliriz. Bir sonraki kartımız da Models kartı. Models kartında Photoshop'ta karşılaştığımız Color Picker penceresine benzer bir pencere. Bu pencere üzerinde hemen sağ kenardaki bu sütun üzerinden rengi belirleyip daha sonra renk tonunu belirleyerek yine çalışmamız içerisinde kullanabiliriz. Add to Palette diyerek paleti ekleyebilir. OK butonuna bastığımızda da bunun değişmesini, üstteki renk eski renk, old color diyor bakın. Burada da new color, yeni renk, değişecek olan rengi de burada görebiliriz. Buradaki seçenek ayrıca nesnenizin nesne üzerinde tonlama yapacağınız zaman ikisi arasındaki farkı da görmenize yardımcı olacaktır. OK butonuna basarak rengimi değiştiriyorum.